Make yourself comfortable. As I was saying, good.
Ha rahat takıl diyor. Ha dediğin gibi.
This little turd is spreading his vile toxic cells, and I want him stopped.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Brutally. Chemo won't remove it. Only the knife.
O zaman hazır mıyız?
I have his file here. Arthur Edwards.
Arthur Edwards.
Sly little devil.
Fuck you. Shut up. Sus. Sus lan. Aa muz patladı. Muzum patladı. Ama muzum gitti. Muzu fırlatınca muzum gitti ya. Ben çok üzüldüm. Muz kafasında patladı. Bir çayımız var. Bir çayım. Bir dakika. Bu ne? Bir dakika. Ha pişirmeye başlıyor. Oo. Anam. Ayı. La etin kokusunu aldın değil mi şerefsiz? Ne oldu, vitesi boşa aldın değil mi? Keşke göstermeseymişim kendimi. Takıldı. İnşallah buglanmışsındır. İnşallah takılmışsındır.
Ne yapıyorsun?
Anamı. Nereden sıksam ben ona ya? Etin kokusunu aldı. Bir dakika. Evet. Aa, ifliç ettiğim yere bak. Kafamı save ettiğim yere bak. Allah belanı versin. <laughs> Bu benim olsun. <laughs> Deniz hıyarı. Bu benim olsun. Dünyanın en efkarlı ilacı arkadaşlar. Dünyanın en efkarlı ilacı. Sevmedin, sevmedin. Kız arkadaşınız mı sizi terk etti? Erkek arkadaşınız aldatıyor mu sizi? Şerefsiz köpek. Hop takıyor, atıyorsunuz bir tane sevmedin. Her şey çiçek. Bu doğru. Depresyondan sizi kurtarır. Mega paketi 12'li sevmedin. En yakın eczaneden bulabilirsiniz. Anda ensem terliyor. Yemin ediyorum ensem terliyor. Neyse bitti çok şükür. Tamam bu kadarmış. Sevgili YouTube. Hatta bu video şu anda size bile gelir. Çat diye yayından yüklerim ben. Ya sen mi yapıyorsun? Ne oluyor lan? Ha annesi Allah! Anne ne yapıyorsun ya? Ay! Ay korku oyunu oynuyorum. Yapmayın öyle.
Hemen hemen bana
Bir ekrana bandıralım.
Yağına bandım. Buraların mimarisini tamamen değiştireceğim. Ha şuna da bakayım. Çiçek dansı. Bir eş... Mektup önemli bir mektupmuş. Ben bunu sabahtan bulabilir miyim lan? Baltanın olmaması dert değil de. Manitam da yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ve artık önümüzdeki manitalara bakacağız. Üç büyükler aynı karede, değil mi? İnönü, Mustafa Kemal Atatürk, Kazım Karabekir. Hey! Asıl üç büyükler burada bak.